Arkadaşlar merhaba. Size hidroponik tarımdan bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz seti kendim için hazırladım. Deneysel ve eğitsel bir amaç taşıyor. Bu da ileride daha büyük ölçekte yapma niyetim olursa büyük zararlara girmeden önce bilgi sahibi olmak gerekiyor. Bilgi sahibi olmak için de en iyi yol bence tecrübe etmektir. İmkanlarım ve el becerim de müsaade ettiği kadar böyle bir düzenek kurdum. Çok güzel yorumlar geldi. Onlara cevap vermek istiyorum ama onları bu şekilde size sistemi elimde kamerayla gezerek göstermek yerine müsaadenizle ekran karşısına geçip gül cemalimi de göstererek anlatmaya, kendimi ifade etmeye çalışacağım. Evet, müsaadenizle bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Videolardan birine gelen bir soruyla başlayayım. Hidroponik tarımda kullanılan borular için bir yalıtım malzemesi kullandım. Şöyle göstereyim size de. Bu poliüretan bir köpük arkadaşlar. Bunu niye tercih ettim? Dikkat ederseniz birçok videoda yoktur bu. İzlediğiniz, ben de birçoğunu izledim. Bu işi öğrenmek için yaptığım ilk iş oydu zaten. Beni heveslendiren, meraklandıran konuydu. Pimaş boru kullanıyorlar ama yalıtım yapmıyorlardı. Biraz daha detaylı araştırdığım zaman şunu öğrendim. Bitkiler stabil ortamları seviyorlar arkadaşlar. Burada da en büyük değişken kullandığımız sıvı besin. Bu sürekli bir depodan çıkıyor ve bu kanallar aracılığıyla geziyor. Depoda her ne kadar sıcaklığı kontrol etseniz de iş borulara geldiğinde sıcaklıkta bir artış oluyor. Bu sıcaklık farkı 10 derecenin üstüne çıktığı zaman bu bitkiyi yoruyor arkadaşlar. Biz şimdi tam olarak bitki çok stabil bir ortamda yaşasın istemiyoruz. Çünkü bu daha sonrasında başka bir sorunlar doğuruyor. Şimdi ben bu yalıtım malzemesini kullanıyorum. Arkadaşlar bu yalıtım malzemesinde biraz detayda bahsetmek istiyorum. Öncelikle bitkiler ani değişkenleri sevmiyor arkadaşlar. Onların biyolojik saati biraz daha ağır. Özellikle ısı değişimine çok etkilenir ki bizim zaten olayımız hızlı bir değişken olan sıvıyla çalışıyoruz. Yani su var sistemde ve hızlıca her gün belirli saatlerde dolaşıyor. Ve sıvılar dış ortamdaki sıcaklıktan çabuk etkileniyor. Bunu kontrol etmemiz lazım. Bunu nasıl kontrol ediyoruz? Özellikle soğuk havalarda depomuzun içerisine ısıtıcı koyuyoruz. Bu ısıtıcı her defasında çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü depoda her ne kadar suyu ısıtsa da su dolaşıma girdiğinde, yani tüm o borulardan geçtiğinde, ki şu arkamda gördüğün sistem 1 metrekarelik bir alanda ama toplamda 6 metre boru var burada. Su dolaşımdayken bu boruların içinden geçerken soğuma eğilimini gösteriyor. Kışın. Yazın ısınma eğilimi gösteriyor. İşte bitkiye bu sıcaklık farklılıklarını da gösterdiğiniz zaman küstürüyoruz tabiri caizse. Onu bu şekilde yormamak adına bu yalıtım malzemesi arkadaşlar, bunun ederi, yani benim bu 6 metre için verdiğim para 100 lira şu malzeme, ama emin olun 100 tane dertten kurtarır sizi. O yüzden kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bir de yeri gelmişken değinmek isterim. Bitki deyip geçmek istemiyorum arkadaşlar. Bunlar birer canlı ve gerçekten de çok değerliler. Evinizde beslediğimiz kedi köpek kadar bakıma muhtaçlar. Ve emin olun o kadar da saygıyı hak ediyorlar.
Genel olarak bu konuda şöyle denir. Yediğimiz içtiğimiz her şey topraktan geliyor. Eyvallah, doğrudur. İşte toprak ne kadar bereketli, toprak ana ne kadar güzel şeyler veriyor diye cümleler kuruyoruz ama eğer bitkiler olmasa arkadaşlar çoğumuzun elini bile sürmek istemeyeceği, bulaştırmak istemeyeceği o topraktan bitkiler bize yiyebileceğimiz en güzel şeyleri servis ediyorlar. Yani bu yeteneğe sahipler. Bu yüzden benim için bitkiler dünyanın en iyi aşçılarıdır diyorlar. Biz burada bir canlıyı besliyoruz. Buna lütfen hani ot deyip geçmeyelim. Topraksız tarım konusunu arkadaşlar kısaca anlatmanın bir yolu yok. Yani böyle hızlıca anlatıp size eğlenceli bir video sunmak isterdim ama burada amaç eğlenceli bir video yapmak değil. Bu işi yapmak isteyenlere rehberlik yapmaktı. Bir kılavuz niteliğinde bir video hazırlamaya çalıştım. Eminim şimdi yaz ayları da geldiği için köyüne gitmek isteyenler veya evinin balkonunda, odasında uygun bir yerde bu işi yapmak isteyenler konuya ilgilidir. Birçok video var bununla ilgili çekilmiş. Sağ olsun arkadaşlar yapmışlar, çekmişler. Sıkça gördüm ben bu pimaş boru çok fazla kullanılıyor. Arkadaşlar bu pimaş borunun kalınlığı 1.2 milim veya en kalını 3 milim kadar geçiyor. Ve kesinlikle hiçbirinde yalıtım kullanılmadığını gördüm. Bu sıcaklık kontrolü nasıl yapıyor derseler, genelde su tanklarını toprağın altına gömüyorlar ticari olarak yapanlar. Daha küçük ölçekte çalışanlar yalıtımlı bir kap kullanıyorlar. Ama iş boruya sıra geldiğinde boruda herhangi bir yalıtım yapmıyorlar. Suyun sıcaklığını kendi su tanklarının içerisinde dereceyle veya kendi yaptıkları yalıtımla kontrol ediyorlar. Fakat su dediğim gibi dolaşıma girdiği sırada sıcaklık değişimine uğruyor. Bunu kontrol edemezseniz bitki burada dediğim gibi yorulacak arkadaşlar. Suyun sıcaklığının stabil olması çok önemli. Stabil derken burada hani sürekli 20 derecede kalsın veya 15 derecede kalsın, bu doğru bir şey değil. Elbette ki değişmesi lazım. Çünkü bitki de dediğim gibi bir canlı. Hiçbir canlı aşırı konfordan fayda sağlamayacaktır kendine. Aşırı konfor her canlı olduğu gibi bitkilere de zarar verir arkadaşlar. Verimi düşer. Bu tavsiye edeceğim bir şey değildir. Kondisyonun da olması için muhakkak biraz şartlara ekstrem koşullar eklemek gerekiyor. Ama bunları bitkiler için uygularken kesinlikle yavaş yavaş şartları zorlaştırmak gerekiyor. Ani değişim olmamalı. İşte bu dediğim 100 liralık malzeme burada tam da istediğimiz şeyi yapıyor arkadaşlar. Hem bizi daha fazla elektrik masrafından kurtarıyor. Suyu sıcak tutmak veya soğuk tutmak gibi bir zahmetten kurtarıyor. Hem de uzun ömürlü bir malzeme arkadaşlar. Bu sarf malzeme değil, sürekli tüketilen bir şey değil. Bunu ilk kurduğunuzda koyuyorsunuz ve çürüme, bozulma, eskime, yıpranma gibi bir şey olmuyor bunda. Ben altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhakkak bütçenizde buna da kısmen de olsa bir yer verin arkadaşlar.
Videoyu daha fazla gereksiz yere uzatmayayım. Yine sorularınıza cevap vermek için burada olacağım. Daha sonra konu başlıkları için ben özenle, itinayla videolarımı çekmeye devam edeceğim. Takipte kalırsanız, abone olursanız veya videolarınızı beğendiyseniz beğen butonunu kullanabilirsiniz. Beğenmediyseniz lütfen beğenmediğinizi de söyleyin. Olumsuz dahi olsa eleştirilerinize ihtiyacım var. Çünkü bu kurduğum sistem deneysel ve eğitsel bir amaç taşıyor. Benim için bu sistemin doğruları yanlışlarından daha değerli değil arkadaşlar. Yanlışlarım, eksiklerim olacak ki ileride bu işi daha profesyonelce yaptığımda hata yapmak istemiyorum. Bu yüzden işi bilenler veya bilmeyenler her ne olursa olsun yorumlarınızı muhakkak yazın. Siz belki benim görmediğim şeyleri göreceksiniz ve bana yardımcı olacaksınız. Belki de birlikte bulacağız bu işin doğrusunu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.